Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade ederken daha temkinli olmaya çalışın. İçinizden geldiği gibi hareket etmek isterken zorlanacaksınız. Doğru ifadeler ortaya koymanız da çok kolay olmayacak. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Yüksek tempoda geçen son günlerin ardından nihayet dinlenip kendine vakit ayırabileceğin bir gün seni bekliyor. Uzun zamandır kafanı kurcalayan içsel meselelere yönelip hayatına dair yapmak istediklerini netleştirebilirsin. Fakat hedeflerini belirlerken gerçekçi planlar yapmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde gerçekçi olmayan planlar seni oldukça zorlayacak ve motivasyonunun düşmesine neden olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizden yana sorun yaşanacak olsa da çözüme kavuşturma şansınız var. Huzur ve mutluluk için biraz daha beklemede kalmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda temkinli olmalısınız. Sınırların bilincinde olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Sabırlı olmanız gereken bir gündesiniz. İkili ilişkilerini yavaş yavaş yoluna koyduğun bir gün seni bekliyor. Özellikle partnerinle yaşadığın anlaşmazlıklara bir çözüm getirebilirsin. Öte yandan finansal anlamda işlerin pek de istemediğin gibi gideceği bir gün. Harcamalarını önem sırasına göre planlayıp gerçekleştirmen, uzun vadede senin için daha yararlı olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkiniz açısından güzel etkiler alıyorsunuz. Huzura ve mutluluğa ulaşma konusunda aslında çok da zorluk yaşanmayacak. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanızın aslında çok da zor olmayacağı bir süreçtesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha bilinçli olmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olması için zamana ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha kontrollü adımlar atmak isteyecek ve ona göre yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Her türlü gelişmeye hazırlıklı olmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Sosyal ilişkiler açısından oldukça hareketli bir gün seni bekliyor. Özellikle aile ilişkilerinde ortaya çıkan anlaşmazlıklarda fikirlerini oldukça katı bir şekilde savunduğunu fark etmen mümkün. Bu gibi durumlarda kendinden ödün vermeden karşı taraf ile daha ılımlı bir iletişim kurmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde kendini gereksiz küslükler içerisinde bulabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha kontrollü olmaya çalışın. Mutluluğa ulaşma noktasında kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışmalısınız. Sizden istenenlere olumlu anlamda cevap verebildiğiniz sürece başarıya ulaşacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her açıdan daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Dengelerin tamamen istediğiniz gibi lehinize dönme ihtimali var. Şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmanız gerekiyor. İçinde bulunduğun şartları tekrar tekrar sorgulayacağın bir gün seni bekliyor. Bu içsel durumla karşı karşıyayken özellikle yakın çevrendeki insanların fikirlerine kulak vermen doğru yolu bulmanda sana oldukça yardımcı olabilir. Fakat çevrende seni yanlış yola sürüklemek isteyen insanlar da mevcut. Bu nedenle kurduğun iletişimlerde karşı tarafın niyetini iyice anladıktan sonra harekete geçmeni tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı net olarak ifade etme şansınız var. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Şartlara uygun hareket edin. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık durumlardan uzak durmaya çalışın. Her türlü olumsuzluğun geride kalma ihtimali var. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaşamsal konularda belirsizlikler yaşanabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalmasını sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Özellikle aile içerisinde oluşan sorunlara üreteceğin çözümlerin ön planda olacağı bir gün. Kendini oldukça göz önünde hissediyor olabilirsin. Hissettiğin sorumluluk üzerinde bir baskı oluşturabilir. Fakat bu gibi durumlarda sakinliğini koruyup kontrolü ele alman gerekiyor. Öte yandan çevrendeki insanlara yardımcı olurken yine çevrenden yardım alabilirsin. Farklı bakış açıları her zaman farklı çözümler üretmede oldukça etkilidir. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Dengeli ve kontrollü olabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha başarılı adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorumlulukların altında kalabilirsiniz. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda yüksek enerji altındasınız ve bu da istediklerinize ulaşma konusunda sorun yaşamayacağınız anlamına gelmekte. Her şeyin istediğiniz gibi olması için gerekli olan şartlara sahipsiniz. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Kendini içsel olarak oldukça yorulmuş ve sıkılmış hissedebileceğin bir gün. Her ne kadar içinden çıkılmaz bir durumda gibi hissetsen de, işleri düzeltmek için gerekli güce sahip olduğunu sen de hissedebiliyorsun. Öte yandan yalnız kalabileceğin boş vakitler sayesinde kendini dinleyip, isteklerine kulak verebilirsin. Hedeflerini netleştirmen kafanın rahatlamasında en büyük yardımcın olabilir. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak karmaşıklık yaşanabilir. Kendinizi ifade etmek isterken sorunlar yaşanabilir. İlişkinizin gidişatı biraz olsun değişiklik gösterebilir. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki karmaşadan uzak durmalısınız. Başarıya ulaşmaya yakınsınız ve bu doğrultuda devam edebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atma şansına sahipsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, öğlene kadar olan süreçte kendinizi ifade etmek isterken sorunlar yaşayabilirsiniz. Amaçlarınızın değişim gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kişisel olarak doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin ancak yine de tedbirli olun. Bugün finansal anlamda daha dikkatli ve planlı davranman gereken bir gün. Beklenmedik harcamalar ile karşılaşabilir ve sonucunda kendini sıkışmış hissedebilirsin. Sana tavsiyem finansal bir planlama yapman ve birikimlerini arttırmaya odaklanman olacaktır. Ayrıca hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak kendine dinlenmek adına zaman ayırmanı tavsiye ederim. Bu durum sağlığın açısından da oldukça önemli olabilir. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız aslında çok da zor olmayacak. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sosyal anlamda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bu süreçten doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Bugün enerjin oldukça yüksek. Çevren ile iletişimlerini arttırabilir ve senin için önemli olan konularda uzlaşım sağlayabilirsin. Bu durum yeni gelişmeler adına seni heveslendirecek ve keyifli hissetmene neden olacaktır. Fakat fazla duygusal hareket etmemelisin. Aksi takdirde çevrende gelişen bazı olaylara karşı fazla alıngan davranabilir ve çeşitli yanlış anlaşılmalara yol açabilirsin. Sana tavsiyem hayatın getirilerine odaklanman ve enerjini düşürecek konulardan uzaklaşman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize yönelik adımlar atmanız sizin açınızdan çok daha iyi olmaya başlayacak. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha oturaklı ve olgun düşüncelere sahipsiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerin beğenisini fazlasıyla kazanacaksınız. Bugün, maddi zorlukları gözünüzde büyütmekten kaçınmalısınız. Dengelerin zorlayıcı olmamasını sağlamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda biraz daha sabırlı olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız sürece kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. Bilinçli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün senin için fazlasıyla keyifli bir gün. Hafta sonunun getirdiği boş zamandan yararlanarak çevren ile iletişimlerini arttırabilirsin. Bu durum yeni insanlar ile tanışmana ve gündelik sorunlardan uzaklaşmana sebep olacaktır. Ayrıca geçirdiğin yoğun hafta nedeniyle biraz kendin ile ilgilenmeyi de unutmaman gerekiyor. Kendini şımartman, motivasyonun üzerinde oldukça olumlu bir etki bırakacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi ifade ederken abartıdan kaçınmanız gerekiyor. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümlemeye çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanın yollarını aramalısınız. Başarıya giden yolda tüm bildiklerinizi ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi mutlaka korumaya çalışmalısınız. Abartılı harcamalar gerçekleştirdiğiniz sürece rahat edemeyeceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda daha etkin adımlar atacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumların belirsizlik gösterme ihtimali de bulunuyor. Karmaşıklığa müsaade etmemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Bugün içsel anlamda yoğun duygular yaşayabilirsin. Başarılarını görmezlikten gelmeyi bırakmalı ve kendine fazla yüklendiğini kabul etmelisin. Aksi takdirde kaygıların ve endişelerin yoluna çıkan en büyük engel olacaktır. Bu sebeple sana tavsiyem, bugün biraz sakin kalıp iç sesine kulak vermen olacaktır. Sorunların kaynağına inmeli ve kendini ön plana koymalısın. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Doğru olduğuna inandıklarınızı yapmaya devam etmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Etkin adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugün eline attığın her işte başarı sağlayabileceğin bir gün. Yaratıcılığın ve iletişim becerin sayesinde özellikle sosyal anlamda yeni gelişmeler yaşayabilirsin. Bu durum seni heyecanlandırırken kendine olan güvenini arttıracaktır. Ayrıca rakibin olarak gördüğün insanları tekrar gözden geçirmende fayda var. Fark etmeden kendine fazla korumacı davranıyor olabilirsin. Kendini iletişime açtığında, bu insanlar tarafından gelebilecek fırsatlar seni fazlasıyla şaşırtabilir. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalmasını sağlamanız gerekiyor. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmanız gerekiyor. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya emin adımlarla ilerleyebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Fırsatları net olarak değerlendirmeniz gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kafanızın içinde yer eden sıkıntıları çözüme kavuşturmaya çalışacaksınız. Arayış içerisine girebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmakta zorluk yaşanmayacak. Her türlü sorunun ve sıkıntının çözüme kavuşması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün senin için aşk hayatı ön planda olabilir. Eğer bir ilişkin varsa, bugünü partnerine ayırmak isteyebilirsin. Bu durum aranızda yaşanan ufak çaplı gerginlikleri tatlıya bağlamanıza ve keyifli bir gün geçirmenize sebep olacaktır. Bir ilişkin yoksa, aşk hayatında yeni ve heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Sana tavsiyem sosyalliğini koruman ve kendini yeniliklere açman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, doğru olduğuna inandığınız adımları atmakta zorluk yaşanmayacaktır. Belirsizliklerin tamamen son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklentilerinizin karşılık bulma ihtimali var. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda daha rahat hissetmeye başlayacaksınız. Hataların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.